Merhaba, selam. Balık burcu nasılsın canım? Hoş geldin. Bir kahve falı bakacağız. Niyetini tuttuysan, hadi niyetler hazırsa bir bakalım sende ne var. Bakalım hemen. Yüzleri bir şaşkın ifade almış. Bakar mısın? Maske gibi de çıkmış. Yüzleri bir şaşkın ifade almış. Belki bir şeye şaşırıyorsun. Belki yani şimdi baktığım zaman üzüldüğüm bir konu varsa onunla ilgili bir takım durumlar böyle bir seni şaşırtmış olabilir. Hemen kafanın yan tarafında da ağaç var. Yani yapmaya çalıştığın her neyse burada kökleneceksin diyelim. Çaban boşa gitmiyor diyelim. Bir de mahzun bir bayan suratı gibi de çıkmış bak. Bakarsan şurası bir bayan saçları diyelim. Çok saçlı bir bayan. Kafasında bir kuş var. Yani bu sanki bir bayan üzülüyorsa hanenizde teselli edecek olabilirsiniz. Bunu söyleyelim. Zorlandığın bir konuyu artık hallediyorsun ya da zor gibi görünen bir konu aslında kolaylıkla çözülecek inşallah. Bir balkon, balkonda iki insan var. Balkon biraz ayrılığı içerir. Ayrı düştüğünüz bir kimse varsa, ama şöyle bir şey var. Balkonda sen tek olsan ayrı diyebilirim. Ama o balkonda iki kişi var ne hikmetse. Ayrı kaldığın biriyle tam tersi bakın burada. Birleşmek demek bu. Kalbini çıkarıp bir kişiye veriyorsun veya bir kişi sana bir teklifte bulunuyor. Böylelikle ama kalpten olduğunu bileceksin. Gerçek olduğunu bileceksin. Ve bu şekilde yani yanılma payın sıfır. Yani böyle bir teklifi kabul de edecek olabilirsin. Yani güzel bir teklif, şey bir teklif değil. Sırtına biri bir şeyler yüklüyor. Ben sana burayı göstereyim. Sırtına biri bir şeyler yüklüyor, biri bir şeyler yüklüyor. Sorumlulukların artacak.
Sorumluluklar artıyor diyebiliriz. Bir de salyangoz, yani sırtına tamam yüklüyorlar da salyangozun kabuğu olur ya, onu takıyorlar gibi. Yani senin bir yerde kalmanı, bir yerde olmanı, oradan çıkmanı istemeyen kimseler var. Ama sen bu kabuğu taşımaktan yorulmuşsun artık. Senin de kendine göre sorumlulukların, yapman gereken şeyler var. Hani bu açıdan ne yapıyorsun? O kabuğu atmak isteyeceksin. Biri seninle barışacak olabilir. Bir çiçek uzatmış. Dal gibi de, dal gibi, gül gibi. Bu barışı kabul edeceksin. Ya da biriyle uzlaşacaksın. 15 rakamı var, bak göstereyim. 15. Şurada yazıyor ama bir bakalım, flaşı açmadık, gözükecek mi? Şöyle yaparsam 15 gözüküyor. 15'li bir vadeyi içeriyor gibi. Ya da 15 gün sonra ya da 15 senin için bir şey ifade ediyor olabilir. Aslında biraz şeytani bir rakamdır. Yani falda yani bir tutku, istek, arzuların oluşumlarını gösterir. Yani bunlarla belki hareket etmek diyebiliriz. Birine o kadar yakınlaşmışsın ki neredeyse ağız ağzasın. Ya bir konuşma, belki de bir 15'in yanında ya tensel yakınlaşmanız mevcut. Bunu görüyoruz. Başka kalbine de bir bakayım. Kalpte sıkı sıkıya tutunduğun bir enerji var. Bırakmak istemiyorsun. Yani sahip çıktığın bir enerji var. Yani şunu istiyorum, bunu istiyorum, böyle istiyorum. Duygusal bir hava estiren, nostaljik bir hava estiren bir konu diyebiliriz. Ve burada o konuya yapışık çıkman. Bir de yani o konuyla ilgili, o konu senin gerinde kaldıysa kuşlar var. O kuşlar bu konuyla ilgili haberi içeriyor. Tutunduğun niyetine, tuttuğun niyetine bağlı olaraktan bunu söyleyeyim. Alt tabağıma da bakayım.
Bakıyorum çok güzel hazırlanmış bir insan var burada. Bir yere yolculuk, bir yere gidiş, bir yerde yükseliş de var aynı zamanda, tepeye kadar çıkmak var. Bak, hazırlandığın konu her neyse burada, yani hazırlığını yaptığın belki bir mülakat, belki başka bir şey. Evet, yani hakkını verecekler canım benim, hakkını veriyorlar diyebiliriz ve hazırlık sürecin güzel gidiyor. Ya bir yerlerden çağrılmak gibi de hissettim. Biri sizi çağırıyor da apar topar hazırlanıyor gibi de hissettim sizi. Böyle bir şey var. Başka ne görüyoruz? İki kişi bak burada ateş almış gibi, böyle ateşle barut yan yana durmaz derler ya. Sanki böyle bir mevzun var. Birine yakınlaşman, ah, kalemim de varmış. Birine yakınlaşman mevcut. Şurada aslında hazırlanan birini söylemiştik. Ters çevirince bir insan suratı oldu. Çok da düşünceli bir kafa oldu bura. Çok düşünüyorsun. Düşünmek var. Düşüncelerin derinleşmesi var. Ama o düşünceler artık hani eyleme dökülüp seni de rahatlatıyor. Böyle çıkmış bak. Kafasını önüne eğen bu insan düşünüyor. Saç sakal birbirine karışmış gibi. Maddi bir şeyse ferahlayacaksın diyebiliriz. Kendine iyi bak da yorum yapmayı da unutma canım. Hoşça kal.